Yeni videomuza hoş geldiniz gönül dostlarım. Rahmet Nefesi her hafta olduğu gibi bu haftada siz değerli takipçilerinin iç huzura ermesine yardımcı olacak. Bu video kalbi daralanlara, iç huzur arayanlara rahmet nefesi olsun. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Alemlerin Rabbi Resulüne diyor ki Tevbe suresi yüz yirmi dokuzuncu ayette. Resulüm, bütün bunlara rağmen onlar yine de sana inanmaktan yüz çevirirlerse de ki bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Yalnız ona dayandım, ona güvendim, o büyük arşın Rabbidir. Yani gönlü güzel insanlar, ne zaman kalbiniz sıkışsa, ne zaman kendinizi yalnız hissetseniz, unutmayın ki Allah her daim sizinledir. Sığınacak kimseniz olmasa bile unutmayın, Allah hep sizinle. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Alemlerin Rabbi kalplerin ancak Allah'ı hatırlamakla doygunluğa ereceğini hatırlatıyor Ra'd yirmi sekizde ve diyor ki onlar iman eden ve kalpleri de daima Allah'ı hatırlayıp anmakla doygunluk ve huzura eren kimselerdir. Haberiniz olsun ki kalpler ancak Allah'ı hatırlayıp anmakla doygunluk ve huzura erer.
Allah'ım, gam ve kederden, acizlik ve tembellikten, korkaklık ve cimrilikten, borç yükünden ve insanların baskısından sana sığınırım. Bu dua sahih hadis kaynaklarında geçmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı sık sık eder ve ashabına da öğütlerdi. Özellikle manevi bunalım, kalp daralması, borç sıkıntısı veya kişisel çaresizlik hisleri yaşandığında okunması tavsiye edilen bir duadır. Arapçası ise şöyledir: Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel hazen vel aczi vel kesel vel cubni vel buhli ve dala'id deyni ve galebetir rical. Allah'ım içime ferahlık ver. Allah'ım içime ferahlık ver. Allah'ım içime ferahlık ver. Her şey geçer. Yeter ki sabretmeyi bilenlerden ol. Bazen cevap beklerken sükunet iner kalbine. Bil ki o da bir cevaptır. Dualar ruhun sessiz fısıltısıdır. Sen dilemesen de Allah duyar. Ol deyince olur. Sen sadece elinden geleni yap ve kalanı Rabbine bırak. Gecikmiş gibi görünen her şey aslında tam vaktindedir. Teslimiyet çaresizlik değil, güvenin en derin halidir. Kalbin yorulduğunda sus ve sadece dua et. Çünkü Allah'a bıraktığın hiçbir yük seni ezmez. Unutma, her kapanan kapının ardında senin için hazırlanan bir hayır gizlidir. Hasbiyallahu la ilahe illa huve. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalbin Rabbinle konuştuğunda huzur bulur. Zikret, sükûna er. Allahu la ilahe illa huve el hayyul kayyum la ta'khuzuhu sinetun ve la nevmun. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmih illa bima şâ'a. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel arda ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Allahü Teala diyor ki Bakara iki yüz elli beşte, Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. O ebedi diridir. Varlığı kendinden olup bütün kainatı yönetendir. Onu ne bir uyuklama ne de bir uyku yakalayabilir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan O'nun huzurunda kim kalkıp da şefaat edebilir? O, kullarının geleceğini de bilir, geçmişini de. Kullar ise dilediği dışında O'nun ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar. O'nun kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Dolayısıyla her ikisini de koruyup gözetmek ona asla ağır gelmez. En yüce ve en büyük yalnız O'dur. Bu videomuzun da sonuna geldik değerli gönül dostlarım. Allah sıkıntı çeken herkese kolaylık sağlasın. Borcu olanı borcundan, derdi olanı derdinden, sıkıntısı olanı sıkıntısından bir an evvel kurtarsın. Dualarınıza ortak olduk değerli gönül dostlarım. Siz de paylaşarak bir kalbe umut olun. Abone olmayı, fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni dualarda görüşmek üzere, sıhhatle ve sağlıcakla kalın.